Merhaba. Fiil olarak have'in yanına gelen kelimeyle çok farklı anlamları olabiliyor. Biraz daha devam edelim. Çok fazla kullanıldığı için. Mesela have lunch nedir? Burada yemek yemek oluyor. Öğlen yemeği yemek. I am having lunch. Öğlen yemeği yiyorum. I am having breakfast. Kahvaltı yapıyorum. I am having dinner. Akşam yemeği yiyorum demiş oluyorsunuz. Yani have biraz joker gibi. Mesela have tea. Ne? Çay içmek. I am having tea. Çay içiyorum. I am having coffee. Kahve içiyorum. I am having beer. Bira içiyorum. I am having wine. Şarap içiyorum diyebiliriz. Joker gibi yani. I have a shave mesela, have a shave, tıraş olmak. He is having a shave. O tıraş oluyor. Ya da he is having a shower. O duş alıyor. He is having a bath. O banyo yapıyor. Ya da he is having a walk. O yürüyüş yapıyor diyebiliriz. Tabi özneleri değiştirirsiniz. He is yerine I am kullanırsanız, she is kullanırsınız ya da we are kullanırsınız. Daha bir sürü cümle kurmuş olabilirsiniz.